Evet, hediyelik eşyalar efsane bir yer. Kardeşim hediyelik alacaksan ben sana alayım.
İkram, Sürbisa.
Burası Türkiye'nin meşhur bıçakçısı. Sürmene bıçakları burada üretiliyor. TS damgalıdır. Fiyatlar ortalama 30-40 liradan en ucuz bıçak başlıyor. Paranın yetebildiği kadar, altın kaplamaya kadar bıçak fiyatları var. Hatta soralım abi ne kadar başlıyor.
Allah.
Fiyatlarınız ne kadardan başlıyor? Ortalama. En pahalı fiyatlarına kadar. Evet, kablo bile güzele benziyor.
Şu. Sürmene'de çıkan ilk model budur. Geçmişte atalarımız kendilerini düşmandan savunmak amacıyla kullanırlardı. Keskinliği ve olukları sayesinde çok iyi bir kendini savunma silahıydı. Fakat o dönemin devlet büyükleri tarafından birebir orijinal üretimi yasaklanmıştır. Şu anda ofis süsü ve zarf açacağı olarak satışı sunuluyor ve birebir orijinali değil. Birebir orijinali daha sivri ve daha keskindir.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Neresi?
YouTube kanalı varmış diyorum, bizi de çek.
Maşallah. Asferman. Ahmet var mı sence?
Abi şimdi
Evet.
bıçağı ayırt etmek için sizin bıçağın farkı nedir? Bunu
Bizim bıçağımız farkı kesim özelliğini kısa sürede kör etmemesi, yani uzun sürede muhafaza etmesi kesim özelliğini.
bir de sizin olması için nasıl anlarız?
Şimdi bizim olmamız için anlamanız gereken tek şey Sürbisa yazısı, çift Ede Horon logosu ve TS damgası olacaktır. Yani Sürmene yazılı bıçaklar 5 lira. Sürmene yazılı bıçaklar gerçek orijinal bizim bıçak değil. Gerçek orijinal anlamak için TS damgası, çift Ede Horon logosu ve Sürbisa yazısı. Yani bu geçerli.
Tamamdır abicim.
Sürmene yazılı patentli marka değildir yani.
Peki sizin internet sayfanız var mı?
Var. Sürbisapazarı.com.
Tamamdır. Yani dışarı her yere üretiminiz var.
Her yere gönderiyoruz. Kargoyla kapıda ödeme hariç gönderiyoruz. Tamam. Ahmet abi ne kadar? 17.
Ha? Kardeşim yine burada çayı buldun ya ben. Ya nerede çay var bedava buluyorsun ya ben ne bileyim. Hani sen de sal beni çekeceksin ya.
Mutfak bıçakları var. Sap farkları var. Var mı sende?
Evet, ilk olarak bıçakçıya uğradık. Sürmene bıçağı. Buranın Karadeniz'in meşhur olduğu için. Ve hediyelik eşyalar. Dolap manyekleri.
İdeal olan boyutları. En altında kullanım babası. Bunlara üzerine yazılıyor.
Çelik kesimleri aynıdır. Boy, sap, işçilik farkı var. Kalite değil. Kalite değişmiyor. Gene bakın televizyondakilerine dikkat edin. Üzerine sürmese yazmıyor, üzerine bıçak geliyor. Her sürmene yazılı bıçak orijinal sürmene bıçağı değildir. Üzerinde çift de horon logosu, sürmese yazısı, TS damgası kesinlikle olacak. Yani bunun haricindeki bizim üretimimiz değil. Çoğu da